Tamam.
Mustafa telefon kullanmıyor mu? Se- Kesin Sedat'tır.
Sedat da.
Oo bomba.
Selamünaleyküm.
<chuckles> Yıl iki bin yirmi dört on bir.
Bir şey değil.
Yok lan bugün ayın kaçı? dokuzu mu? dokuz Kasım. <chuckles>
Ben bilmiyorum abi onu.
<clears throat>
Ben de o zaman demiştim bilmiyorum diye.
Vallahi baba ya.
Eyvah kritik buff'ım bitti. Ananı s-
Bakayım. üç dakikası var.
Abi duş başlığı buff'tan kaçmış. Tamam neyse sadece duş başlığım yok herhalde.
Şu
Allah korusun.
Güzel deliyoruz.
Bu boss katında soldan üç dedin ya. En yakındaki oda mı oluyor? Yoksa en uzaktaki mi? Tamam.
Oğlum hit yiyor mu lan bu? Bakayım. Vallahi yiyor.
<laughs>
on yedi.
on yedi.
Bakamıyorum ki abi.
Bakıyorum tekrar. Evet, on yedi buçuk vuruyor abi.
Topları kaldırsalar neler olacak amına koyayım.
Bu katakomb yapılmaz ya beyler. Vallahi köle işi.
<laughs> Abi yapacaksak da hep böyle yapalım bundan sonra. <chuckles>
Hasta mısın?
<clears throat> Bu arada bu sandığı açacağız bu arada. Ben bir
Berat burada bir buff versene abi. Ha. Tamam bir sonrakinde abi çamanları indir aşağıya. Tıkladım.
Bekliyorum.
Koş koş koş.
Dümdüz.
Aşağı iniyorum ben düz.
Aynen siz düz gidiyorsunuz abi hepiniz.
Orta sol benim de sol benim.
Gel Sedat. Tam sağda ben gittim. Lan Tiger küpeyi niye verdim ben sana Ali Emre geri ya? Hay amına koyayım.
Yanlışmış benim Metin.
Tak. Sonuncu da verecek herhalde. En son kim kaldı? Sedat sen mi? Seninki doğru.
Berat o mu amına koyayım ya?
Buna herhalde benimki doğru.
Bunda
Evet. Koşun abi. Hadi ben de koşayım amına koyayım.
Ben duruyorum ya. Ben enayi miyim?
Neyse ben de. Tartarus'ta da neydi lan o boss'un adı amına?
Havaları öfkeleri şimdiden yakın. Yani dur birazdan yakın, yakın abi. Yakın dediğimde yakarsınız.
Şu boss'lar var ya kesmemiz gereken. Onda da aynı dağılımı yapak mı?
Abi, abi o odaya dağılacağız zaten ya.
Slot odası mı diyor.
Aynen. Abi bana biri yirmi pelerini atabilir mi hemen?
Attım yere.
Aldım bir. Ha, dur lan şey. Ha Seyis'le mi attın? Yok ben diğer <laughs> Vallahi hiç olmadı. Yakın abi havaları öfkeleri. Evet sen önden önden gidiyorsun abi. Dur ben pelerini daha ayarlayayım. Ben gittim.
Metin'de bir tık şanssızlık.
Vallahi şanssızlık ya. Bunu inşallah başka biri daha denemez. Vallahi bizim rekoru geçerse. Al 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 al.
Direkt dönüşün kesin ya. Ali Emre gir sağa, ben de diğerine gireyim.
Abi sen
Sedat bu sola giren oldu mu? Tam giren olmuş.
Sol ilk, ilk iki odayı Berat alıyormuş. Ben üçüncüye gidiyorum.
Mete ben dördüncü odaya gidecektim.
Tamam.
Eşek Mete plana sadık kalmadı.
Eşek ben orası zannettim. Ne yapayım amına?
Dördüncü amına.
Tartaros bende. Gelin gelin gelin.
Geldim geldim senleyim. Dönüş vur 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 vur.
Totemi bana bırakın.
Öldü.
Aldım.
Tamam, geri çıkıyoruz değil mi dönüşümden şimdi?
Aynen.
Aynen dönüşümü boz abi.
Ha, görebildik bari ya.
Oğlum dedim ya aynısını yapalım mı diye. O yüzden onu sordum. Neyse.
Sedat, Mete en uzağa gidin abi, en uzağa. Tamam sola doğru gidiyorum ben. Ya da ortaya ben boss'u alayım abi. Pardon aldım.
Pelerin yok oğlum çarda ya.
Abi ben az önce boss
Ya agroları zaten amına koyayım. Gelirler.
Ben sol en uzağa gittim.
Bunların okçusu var mı lan?
var var.
Şamanları var.
Ay amına yolunuz.
Verdiğin bütün sözler yerini hiç bulmadı.
Bitti.
Bu olanlar sana hiç
Tamam.
Var mı? Şurada üç dört tane kalmış.
yakışmadı. Söylediklerinle yaptığın
Gez gez Sedat gez. Vardır bu orospu evlatlarından. <clears throat>
Geçeriz lan.
Geçeceğiz ya bence. Buff'lar daha bitmedi ki. Gerçi verdim.
Direkt pelerini basacağım abi.
beş. altı yedi dakika falan oldu herhalde şu an.
Direkt pelerini basıyorum abi. Dönüşün dönüşün dönüşün.
Düştüm vur baba.
Geldim geldim.
Abi hit attığınızdan emin olun ya.
altmış üç vuruyor.
Atma bizi orospu çocuğu. Tak. sekiz. Hep kırardık belliydi ya.
Bacısı şu an yerde.
Sandıkları açıyorum abi.
Ben de açıyorum. Bir tane var.
Bir sol kristal diye.
Yani düşmüş. Açtım. Tak. Film Soul Crystal Peace.
Time Elixir.
At.
İzleyen herkese teşekkür ederiz. Server'ın bacısını siktik.
Ee, ses ve görüntü canlı yayına gidiyor.
Beyler bu kesimden kâr ettik bu arada. üç tane Film Soul Crystal Piece.
Hala para derdinde adam. Hala para derdinde bak.
<chuckles> Görüşmek üzere.